Her çocuğun doğuştan sahip olduğu eğitim, sağlık, barınma, şiddete ve sömürüye karşı korunma haklarına sahip çıkan minik senatörler, Dünya Çocuk Hakları Günü'nü Konak Belediye Başkanı Doktor Hakan Tartan'la birlikte pasta keserek kutladı.
Evet efendim.
Herkes çıktı mı?
Hemen hemen.
Evet, haydi bakalım.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Şey mi gitti? Oo, güzel oldu. Ver bakalım bir tabak.
Konak Belediye Başkanı Doktor Hakan Tartan, çocukları yeşeren filizlere benzetti ve bir tohum filizlenemezse toprağın içinde kalır. Ama filizlenirse yeşerir, büyür, olgunlaşır, meyve verir diyerek umutlu bir gelecek için çocuklara sahip çıkılması gerektiğini ifade etti. Çocukların Dünya Çocuk Hakları Günü'nü kutlayan Başkan Tartan, çocuk haklarına sahip çıkamazsak, çocuğa yönelik baskı ve şiddeti zamanında önleyemezsek, bunun daha sonra kadına, gence, öğrenciye şiddete, her anlamda olumsuz davranışlara dönüşmesini de engelleyemeyiz. Bakın, çocuktan al haberi sözü ne kadar doğru bir deyim. Eğer çocuğun bize verdiği ilk haber, ben mutsuzum, umutsuzum, şiddet görüyorum, yararlanamıyorum oluyorsa, içinde yaşadığı toplumda gelecekte çok sağlıklı olmayacaktır. Bir kent yöneticisi olarak benim temel görevim, çocuktan alınacak ilk haberin kendilerine yönelik umut, sevgi, saygı, hoşgörü, birlik ve dayanışma olmasını sağlamak. Bu yüzden çocukları ve Çocuk Hakları Günü'nü önemsiyorum. Bakın, Atatürk binlerce zorluk, imkansızlık içinde bile çocukların önemini dile getirdi. Birleşmiş Milletler 1989'da uyandı ama Atatürk 1920'li yıllarda bunun önemini dile getirdi dedi. Konak Belediyesi Çocuk Senatosu üyeleri ve Kemal Atatürk Ortaokulu öğrencileri Dünya Çocuk Hakları Günü için hazırlanan pastayı Konak Belediye Başkanı Doktor Hakan Tartan'la birlikte kesti. Senato üyeleri günün önemini belirten konuşmalarının ardından 20 Kasım 1989'da Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen ve 193 ülkenin altına imza attığı haklarını okudular. Daha sonra Konak Belediyesi Ümran Bara'dan Oyun ve Oyuncak Müzesi'ni gezen çocuklar, Mecit'in gönüllü öğretmenleriyle birlikte kağıt sanatı, origami ve geometrik şekillerin yer aldığı tangram oyunlarıyla eğlenceli bir gün geçirdi.